Olamaz, her yerdeler zengin. Ne yapacağız kardeşim, bir şey söyle.
Bilmiyorum birader yani, pek bir şey söyleyemeyecek gibiyim. Her yerdeler ve gittikçe çoğalıyorlar. Nasıl oluyor anlamıyorum.
Fakir Arda ile Rüzgar'ı görebiliyor musun? Alt kapımız hala açık.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Kapıyı kapatmamız gerekiyor.
Hayır, görünürde hiçbir şey yok. Her yerde sadece zombileri görüyorum. Hatta bir tanesi arabamın içine girmiş.
Ben de okuldakileri görüyorum. Okulun içinde bile var. Ayrıca evimizin aşağısı hiç de iyi bir yer değil. Caddeden taraftaki çıkış çok güvensiz. Eğer çıkarsak yaklaşık on tane zombiyle mücadele etmemiz gerekecek.
Bahçeden taraf da aynı. Evimizin kapısı da açık. Bunu keşfederlerse biteriz. Şu an çok kötü bir durumdayız.
Evet Barbie, çok kötü bir durumdayız ama kapıları kapatamayız, anlaşıldı mı? Tek bir tane hakkımız var, onu da şimdi kullanamayız. Kapıyı kapattığımızdaki çıkacak sesten bir sürü zombi gelecek. O yüzden Arda ve Rüzgar gelene kadar beklememiz gerekiyor, anlaşıldı mı? Zaten aklım çok karışık, bir de siz telaşlandırmayın.
Birader bir şey yapmamız lazım. Biliyorsun değil mi? Bu zombiler böyle her yerde çoğalacak sürekli. Ne zaman yeni birisini bulsalar onu çeviriyorlar zaten.
Biliyorum birader, farkındayım ama ne yapabiliriz ki? Şehrin dışında ne güzel tutuyorduk ama birisi görevini yapmadı. Görevini yapmayandan dolayı da bütün zombiler şehrin içine kadar geldi. Artık benim de dayanacak gücüm kalmadı. Beşinci gündeyiz. Artık bitecekse bitsin kardeşim.
Ya birader ne saçmalıyorsun? Manyak mısın oğlum?
Vallahi de billahi de dayanacak gücüm kalmadı kardeşim. Ses bile çıkaramıyorum, baksana.
Dayan birader dayan, kurtulacağız inşallah.
Abicim ben çok korkuyorum ya.
Korkma Ayça korkma, ben yanındayım, merak etme. Bir şey olursa ben seni hemen ışınlarım, tamam mı?
Ama ailemiz ne olacak abicim öyle bir şey yaparsan? Of ya, bu zombiler nereden geldi? Keşke yok olsalar.
Keşke kızım, keşke, herkes bunu istiyor. Ne yapalım, bakacağız bir çaresine işte.
Ya birader bir daha baksana, şu Arda ve Rüzgar gelmiyor mu harbiden ya? Kötü şeyler düşünmeye başladım yani, anlarsan.
Aman diyeyim birader, dur bakayım. Hey, görüyorum, tamamdır, geliyorlar.
Oh be, çok şükür. Arda birader hadi hızlı hızlı yetişiyorlar bize.
Tamam kardeşim işte gidiyorum ben de eve gidiyorum, ne yapayım? Of ya şuraya bak, her yerdeler oğlum, nasıl geçeceğiz içeriye?
Gel gel, bitti sayılır birader, hadi gel gel takip et.
Birader şu etrafa bak ya, her şey çok kötü.
Ya Arda gel içeri hadi kardeşim, tartışacak vakit yok. Ee, Arda dikkat et kardeşim, içeri gel hadi çabuk.
He, hayır olamaz, gidin buradan, kapatayım kapıyı. Hadi hadi oh, oh be, son anda kardeşim ucuz atlattık vallahi.
Dikkatli ol birader.
Tamamdır kardeşim, hadi gel bakalım yukarı çıkalım, babamızın yanına gidelim bakalım ne yapıyorlar.
Az kalsın yakalıyordu bizim çocuklar.
Allah korudu vallahi. Birader beni de bekle ya, Allah Allah, ben de geleceğim kardeşim. Şu kapıyı kapayım da zombiler gelemesin.
Oo çocuklar hoş geldiniz, sağ salim geldiniz vallahi.
Eyvallah Kerem abi.
Arda, Oğlum iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi? Isırılmadınız değil mi oğlum?
Yok babacım iyiyiz, merak etme, ısırılmadık, hiçbir şeyimiz yok bizim. Ama bir problemimiz var galiba.
Neymiş o problem? Dışarıdaki zombiler gittikçe akıllaşıyor. Nasıl oluyor biz de henüz anlayamadık ama akıllanıyorlar hepsi. Eğer böyle giderse yakında hepsi birer insan zekasına sahip olacak. Ama zombileşmiş bir insan zekası.
Eee biz bu durumda ne yapacağız peki? Evlerde saklandığımızı anlarlarsa bütün evlere dalarlar hemen.
Evet, bir de zombi olduklarından dolayı insanlardan kat ve kat daha güçlüler. Duvarı bile yıkıp geçeni gördüm ben gözümle.
Ayvayı yedik zengin kardeşim. Artık bu bizim sonumuz. Buradan çıkışımız yok biliyor musun?
Dur bir fakir birader, henüz öyle hemen ümitsizliğe kapılma. İlla vardır bir çaresi değil mi çocuklar? Ya henüz bulamadık ama illaki vardır yani.
Ama arkadaşlar bir çaresi olmalı.
<laughs> Ben ölmek istemiyorum.
Ayça ağlama kızım, kimsenin öldüğü yok, merak etme. Giriş kapılarının önüne güzel bir şeyler hazırlamak gerekiyor. Bu zombiler böyle akıllaşırsa bizim işimiz yaş. İki tane zombi aşağıda bizi bir anda kovalamaya başladı, gördünüz siz de.
Evet gördük ya maalesef.
İşte bu akıllılık belirtisi. Bizim biz olduğumuzu biliyor. Ve zombinin de bir içgüdüsü var biliyorsunuz. Şimdi onu söylemeyeyim Ayça'nın yanında.
Anladık oğlum, anladık hepimiz. Of of valla başım ağrıdı bu işten ya.
Sorma gitsin kardeşim ya, sorma gitsin, beş gündür ne çekiyoruz burada. Siz de hemen böyle yıkılmayın ya. Birazcık güvenin kendinize, atlatacağız bu felaketi.
Rüzgar nasıl atlatacağız kardeşim? Şu anda dünyada kalan tek insanlar biz olabiliriz.
Ay öyle deyince bir garip oldu.
Ama doğruları söylüyorum. Eğer zombilerden birisi bizi ısırırsa biz de zombiye dönüşeceğiz. Ve artık bu dünyanın sonu olacak. İnsanlar yok olacak.
Düşün kafa, düşün, düşün. Bir şeyler yapman lazım, düşün. İnsanlığın kaderi bize bağlı.
Ee, bu arada evimizin önünde gittikçe çoğalıyorlar. Neden acaba?
Işıkları söndürsek mi?
İşe yarayabilir.
Tamamdır, ben söndürüyorum ışığı. Hadi bakayım, söndürdüm, tamamdır. İnşallah bizi bulamazlar.
Acaba söndürmese miydik ya?
Niye ki, ne oldu?
E şimdi bunlar bir hareketlilik sezmiş olabilir. İnşallah öyle bir şey yoktur. Sonuçta akıllanıyorlar yani.
Bak bunu hiç düşünmemiştim Arda. Of bu ne ya, böyle bir insanla savaşıyoruz resmen.
Evet aslında artık insanla savaşıyoruz zengin amca. Çünkü bu zombiler artık akıllanıyor.
Şey aşağıda bir şeyler oluyor gibi, bir baksanız iyi olur. Evet çok garip.
He, bu ne böyle be? Galiba yolun sonuna geldik. Herkes kapımıza doluşmaya başlamış. Galiba dünyada kalan son insanlar biz de olmayacağız. Dünyada insan kalmayacak.
Zengin amca aşağıdaki kapı ne kadar sürede yanar?
Yani taş çatlasın iki dakika falan anca. Of ya, ne yapacağız şimdi?
Kerem aşkım ben korkmaya başladım. Çocuklar güvende değil mi?
Aşkım onlar sığınakta güvendeydi eğer dışarı çıkmadılarsa.
İnşallah çıkmamışlardır.
Bu kapı dayanacak gibi değil. Elimizi çabuk tutmamız lazım.
Eee düşün düşün düşün, ne yapabiliriz ne yapabiliriz ne yapabiliriz?
Eşyaları kapının önüne koyalım, hem de bu odanın kapısının önüne. Muhtemelen çıkınca buraya gelecekler.
Mantıklı ama öyle daha fazla zombi çekmez miyiz içeriye?
Ne yapalım? Camdan mı atlayalım zengin amca?
Mantıksız değil.
Hızlı olun.
Of, ne yapacağımı şaşırdım.
Bu zombiler akıllı iyice, kapıyı sürekli sürekli tekmeleyip duruyorlar. Vuruyorlar hem de bir sürü kere. Bir tanesi evin içerisine bakıyor. Niye yapıyor acaba buna?
Bizi arıyordur muhtemelen.
<laughs> Ben çok korkuyorum.
Hepinizi tek tek ışınlayamam ben ama. O yüzden ofise geçelim zengin amca.
Peki daha önce yaptığın gibi halının üstüne hepimiz gelsek onu uçuramaz mısın?
Ama burada halı yok ki.
Doğru, halı aşağı kattaydı. Hemen alıp geleyim mi?
Hayır sakın. O riski göze alamayız kardeşim.
İyi de ne yapacağız o zaman birader? Burada ölmeyi mi bekleyeceğiz ya?
Geliyorlar, geliyorlar.
Gittikçe çoğalıyor bunlar ya. Nasıl oluyor?
Akıllanıyorlar demiştim ama bu kadar da hızlı akıllanacaklarını düşünmemiştim. Of of, kafam çalışmıyor. Ölmek istemiyorum.
Kimse istemiyor birader.
Hayır, geliyorlar. Kapı kırıldı.
Eyvah!
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Benimki helal olsun. Artık yolun sonu burası. Zombiler kapımızda. Birazdan savaş vereceğiz. Herkese iyi şanslar dilerim. Benim adım kötülerin kötüsü Ali. Bugün bu şehri yok edeceğim. Elimde çok güçlü bir iksir var. Bu iksir şehirdeki herkesi zombi yapar. Bu sayede herkesi kolayca öldürebilirim. Şimdi bu iksiri bütün şehre atma zamanı. Bu iksir sayesinde hep istediğim şehrime kavuşabileceğim. Sonunda şehrin kralı ben olacağım. Arda ve Rüzgar da cezasını çekmiş olacak. Daha önce bana haksız yere ceza vermişlerdi. Şimdi bunu onlara ödetme zamanı. Hadi bakalım şu işe başlayalım o zaman. Bütün şehir zombi olmak için beni bekliyor. Şimdi iksiri fırlatıyorum. Hadi bakalım iksirler, etkinizi gösterin. Bütün şehri zombi yapın. Bu sayede ben de kral olabileyim.
Barbie, Rüzgar, bu halimiz ne bizim? Ne oldu bize biliyor musunuz? Nasıl oldu bu? Neye dönüştük biz?
Aşkım bilmiyorum. Ayrıca çok kötü kokuyoruz.
Allah Allah ya, kafam çok karıştı. Çok korkunç gözüküyoruz. Neye dönüştük biz böyle?
Hayatım galiba bir şey olduk.
Zombiye dönüştük babacığım. Havadan yağan yeşil şey muhtemelen bir iksirdi. Hepimizi zombi yapmak için.
Ne diyorsun Rüzgar, doğruları mı söylüyorsun? Bizi kim niye zombi Yapmak istesin ki?
Orasını bilemiyorum Barbie ama Rüzgar doğru söylüyor. Birisi bizi zombi yapmak istedi. Demek ki birisi bizim güçsüz olmamızı istiyor. Karnım çok acıktı. Çıkıp dışarı birkaç yemek bakayım. Birazcık et yemem gerekiyor.
Ben de normalde hiç acıkmam. Bir anda açlık bastırdı.
Vallahi ben de çok acıktım babacığım. O zaman önce bir yemek yiyelim, sonra bunu kim yaptı bulalım. Tamamdır oğlum, o zaman öyle yapalım.
Arda, Miray, diğer çocuklar nerede? Onlar da bu şekilde oldu mu? Allah Allah, ne olduk biz böyle ya?
Babacım Hüsamettin, Ayça ve Elif başka bir yerdeydi. Onlardan şu anda haber alamıyorum. Üstelik oğlum Sonic'ten de haber alamıyorum. Bize neler olduğunu bilmiyorum babacım. Ama karnım inanılmaz derecede çok acıkmaya başladı.
Evet, benim de karnım çok acıktı.
Miray aşkım kusura bakma da çok çirkin gözüküyorsun.
Ay aşkım sen de kusura bakmayacaksan sen de çok çirkin gözüküyorsun.
Bir şey diyeceğim, ben de çirkin gözüküyor muyum babacım, anneciğim?
Hepimiz çok çirkin gözüküyoruz ve kokuyoruz. Allah Allah, ne olduk biz böyle ya? Her şey o havadan yağan yeşil şey yüzüneydi.
Acaba neydi o?
Bilemiyorum ama filmlerde gördüğüm zombilere benziyoruz şu anda. Yakında aklımızı kaybedebiliriz.
O zaman hızlı olalım, haydi zenginlere de haber verelim. Belki onlar da böyle olmuştur.
İyi fikir.
O zaman hadi bakalım, ben de Rüzgar'ı bulayım. Oradan da biz Rüzgar'la önce Ayça ile Elif'i bulalım. Sonra da Hüsamettin'e.
Tamamdır ama bir de yemek yiyelim olur mu? Gerçekten çok acıktım.
Bana ne oldu böyle ya? Ben niye böyle yeşil oldum bir anda? Ten rengim değişmiş. Üstüm başım yırtık yırtık olmuş. Ne oldu bana böyle? Ayrıca çok kötü kokuyorum. Az önce havadan yeşil bir şeyler yağmıştı. Var ya, kesin onun yüzünden oldu. Sanki böyle ağzıma almak istemiyorum o kelimeyi ama zombiye benziyorum. Eğer zombiye dönüştüysem kendimi bir yere kilitlemem gerekiyor. Yoksa etrafımdakilere zarar verebilirim. Koş Kerem komiser koş, kendini kilitleyecek bir yerler bul artık.
Zengin fakir oğlum size ne oldu böyle? Çok garip gözüküyorsunuz. Iy, ayrıca çok kötü kokuyorsunuz. Buradaki herkes biraz kötü kokmaya başlamış. Ne oldu size oğlum? Ten renginiz değişmiş. Yeşil olmuşsunuz.
Birader bize ne oldu bilmiyoruz.
Ama benim düşünceme göre biz zombiye dönüştük.
Ne? Zombi mi? Nasıl olur oğlum? Nasıl zombiye dönüşebilirsiniz?
Kardeşim birkaç saat önce şehire yeşil yeşil bir şeyler yağmaya başladı. Sen nasıl görmedin bilmiyorum. O yeşil şeye temas eden herkes bu şekilde oldu. Ne oldu bize anlamadım. Ama karnımız çok acıktı ve canımız et çekiyor.
Allah Allah, çok enteresan. Normalde hiç öyle bir şey yağmaz buraya. Var ya, kesin birisi yaptı bu işi.
Biz de öyle olduğunu düşünüyoruz kardeşim. O yüzden buraya seni çağırdık. Bizim yaklaşık şöyle bir on beş yirmi dakikamız kaldı. Tahminimize göre ondan sonra bilincimizi kaybedeceğiz. Artık gerçek bir zombi olacağız.
Oğlum madem bu kadar düşük zamanınız var, niye geldiniz buraya?
Aslında sorguyu biz yapacaktık kardeşim de vaktimiz yetmedi. Arkana bütün şüphelileri getirdik. Bu yeşil şeyi şehrimize kim yağdırdı bulmamız lazım.
Tamam kardeşim tamam, merak etme, ben bulacağım şimdi hızlıca. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bana yardımcı olun. Acaba şehrimize yeşil yağmuru kim yağdırdı? Sünnetçi mi? Ali mi? Kötü Arif mi? Keko mu? Gizemli adam mı? Yoksa kötü Sonic mi? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarda yazmayı unutmayın. Doğru yazanın yorumuna kalp atacağım. Siz yorumlara yazana kadar ben de sorguya başlayayım bari. Acaba ilk kimle başlasam? Şöyle bir bakalım kim suçlu gibi gözüküyor. Sünnetçi biraz suçlu gibi gözüküyor. Kötü Arif de öyle. Gizemli adam da Öyle ama gizemli adam bu işlerden vazgeçti artık diye biliyorum.
Evet birader, ben suçlu değilim, vazgeçtim bu işlerden. Artık emekliye ayrıldım ben, emekliyim.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm zaten. O yüzden sana en son soru soracağım, vakit kaybı olmasın diye. Bunun haricinde şöyle bakalım. Burada kötü Sonic var. Belki o suçlu olabilir. Sonuçta siyah iksirin etkisinde. Ve o yalan söyleyemez. Tamamdır, ilk kime soru soracağımı buldum. Kötü Sonic'e sorular soracağım.
Bekliyorum abicim, sor bakayım hadi.
O zaman soruyorum sana kötü Sonic. Söyle bakalım bana, bu şehirdeki yağan yeşil yağmuru sen mi yağdırdın? Herkes zombiye dönüşmeye başladı.
Şey, keşke ben yağdırsaydım, çok iyi numaraymış. Ama ben öyle bir şey yapmadım.
Ne yapmadın mı? Oğlum madem yapmadın o zaman niye suçluların arasındasın? Sen ayrıca zaten Arda'nın çocuğusun.
Bilmiyorum, siyah iksir içtim de iyice kötü yaptılar beni.
Allah Allah ya, Arda oğlum bir şey söylesene. Sonic niye burada?
Abicim Arda'nın kafası yavaştan gitmeye başladı. Artık tamamıyla zombileşiyor. İsterse ben onu buradan götüreyim.
Allah Allah ya, tamam o zaman götürsen onu buradan. Ama böyle iyice kötü olmaya yakın bir zamanda götür. Belki kafası yerine gelince birkaç sorum olabilir.
Tamamdır abicim.
Of ya, çok kötü çok kötü. Şehrin akşamı baya kötü olacak. Her yerde zombiler olacak ya. Ama önce şu suçluyu bulmam lazım benim. Hadi hadi, kim suçlu ya, bulmam lazım acilen. Acaba Keko yapmış olabilir mi? Yok ya, o çok pısırık, cesaret edemez o böyle şeylere. Kim yapmış olabilir, kim yapmış olabilir? Bence bu yine kötü Aref'in oyunları. Değil mi kötü Aref?
Hayır, ben bir şey yapmadım. Ben şehre böyle bir virüs yaymam asla. Tamam, deneyler yaparım ama böyle şeyler yapmam yani.
Peki doğruyu mu söylüyorsun kötü Aref, nasıl inanacağım sana?
İnanıp inanmamak senin elinde. Fark ettiysen Arda ve Rüzgar artık yok denecek kadar küçük. Çünkü onlar zombiye dönüştü. Bu gece şehri ben koruyacağım. O zaman görürsün.
Aslında arkadaşlar Aref doğru söylüyor. Bu gece şehrimizi ondan başka koruyacak kimse yok. Bütün süper kahramanlarımız zombiye dönüştü. Tamamdır Aref, sana inanıyorum.
Doğru olanı yapıyorsun kardeşim. Ama ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen şu Ali'ye dikkat et bakayım. Bence suçlu o.
Allah Allah, niye Ali suçlu oldu ki şimdi?
Çünkü bugün elinde yeşil bir iksir gördüm ona. Ayrıca bütün gün ortalıkta yoktu. Ve fark ettiysen o zombiye dönüşmemiş. Ben bile ışınlanmasaydım az kalsın dönüşecektim.
Evet evet doğru söylüyorsun. Ali yapmış olabilir. Tamamdır, sağ ol Aref, ben şimdi bir Ali'nin yanına gidiyorum.
Birader bulabildin mi? Zamanımız azalıyor da.
Kardeşim sanırım buldum. Bence bu işi Ali yaptı.
Ne? Ben mi yaptım? Hayır ya, ben öyle bir şey yapmadım. Tamam, ben kötülerin kötüsü Ali'yim ama yani öyle bir şey yapmam yani. Eyvah, yakalandık gibi.
Evet evet normalde ben Ali'yi her gün görürdüm ama bugün hiç görmedim, ortalıkta yoktu.
Ayrıca Ali'de dönüşme izi bile yok.
Bunu ben de anladım fakir. Hadi Ali, bize yalan söyleme. Ayrıca uğraştırma. Hadi söyle bakayım bize, bu yeşil şeyi sen yağdırdın değil mi bütün şehire? Zaten Aref seni bugün elinde yeşil bir tane iksirle görmüş. Yağan şeyin rengi de yeşil de. İnsanları niye zombiye çevirmeye çalışıyorsun?
Çünkü bu şehir benim olacak ve ben bu şehri hak ediyorum. Kimse hak etmiyor bu şehri.
Allah Allah, şuna bak sen. Buna sen mi karar veriyorsun kardeşim? Seni yakaladığımıza göre şimdi söyle bakayım bana. Ya bu zombi etkisinin panzehrini verirsin bize, ya da kardeşim ben seni şöyle aşağıya yollarım sonsuzluğa. Çünkü Arda ve Rüzgar sana ceza verecek durumda değil. O yüzden direkt ölürsün yani. Seçim senin.
Biraz hızlı ol bakalım.
Of ya, çok kötü yakalandık.
Tamam ya tamam, panzehiri vereceğim, öldürmeyin beni. Biriniz beni takip etsin.
Bizim süremiz çok azalıyor. Biz gidelim önden o zaman.
Tamamdır, siz gidin bakayım.
Haydi Ali, düş önümüze bakayım, yürüyor gidiyoruz. Zombi etkisini, panzehirini ver bize.
Of ya of, tamam vereceğim. Bütün hayallerim suya düştü.